Merhaba değerli takipçilerimiz, hepiniz sayfamıza hoş geldiniz hanımlar. Yoğun isteğiniz üzerine kışlık ceketlerimizi getirmiş bulunmaktayız. Şöyle göstermek istiyorum. Yünlü bir kumaştır, yakından bakalım şöyle hanımlar. Gayet rahat bu mevsimlerde kullanacağınız bir ürün. Kenarları ceplidir, seyyar kemeri vardır. Gayet rahat bir kalıptır. Şöyle tekrar duruşuna bakalım. Yakamız bu şekilde olup farklı renk seçenekleriyle mağazamızda yerini almıştır ve sizleri beklemektedir. Hanımlar bu ürünler için bizlere WhatsApp ve D M'den